Herkese merhabalar, ben Ozan Sihay. Bildiğiniz gibi kanalım daha çok teknoloji odaklı bir kanal. Yani teknolojik ürünleri tanıtıyorum, bilgisayar programlarını, mobil uygulamaları inceliyorum sizler için. Fakat benim asıl işim, tanıyanlar bilir ki sinema, yönetmenlik ve görüntü yönetmenliği yapıyorum ve film, dizi izlemeyi de gerçekten çok seviyorum ve çok fazla zaman ayırıyorum bunun için. Daha önce kanalımda sizler için film önerileri yapmıştım ve sizler tarafından da gayet sevilmişti aslına bakarsanız. Fakat sürekli böyle teknolojiyle alakalı içerikler üretmekten dolayı istediğim şeyleri bazen yapamıyorum. Bu videoda da sizlere dizi önerilerinde bulunacağım. Fakat bu dizi önerileri diğer kanalların önerdiklerinden biraz daha farklı olacak. Günümüzün popüler Netflix, H B O Max, Apple T V, Disney Plus dizileri değil bunlar. Geçmişte yayınlanan ve süresini dolduran, yani sezonlarını bitiren, zamanında efsane olan, zamanında çok popüler olan diziler. Fakat etrafımdaki birçok kişinin bu dizilerden hiç haberdar olmadığını ya da haberdar olsa bile eski dizi diye izlemediğini gördüm ve gerçekten çok şey kaçırdıklarını söyledim onlara. O yüzden benim zevkle izlediğim, sizlerin de izlediği zaman çok çok seveceğiniz, özellikle yine bu evlere kapandığımız dönemde zamanınızı iyi geçirebileceğinizi düşündüğüm sekiz tane dizi önerisinde bulunacağım. Bu dizileri biz zamanında C N B C'ye, Sine beş, T R T bir gibi kanallarda izlemiştik. Şimdi bu önereceğim dizilerin hiçbirisini günümüz dijital platformlarında bulamazsınız. O yüzden başka yöntemlerle izlemeniz gerekiyor. Onu da en baştan söyleyeyim. Ama kesinlikle bu önereceğim dizileri izleyin arkadaşlar. Evet, şimdi başlayalım isterseniz. İlk önereceğim dizi Blake Crouch'un aynı isimli romanından televizyona uyarlanan harika bir bilim kurgu dizisi. Bu bilim kurgu dizileri arasında benim top beşimde bulunan bir dizi aslına bakarsanız ve çok fazla kişi bilmiyor enteresan şekilde. Hatta ve hatta bu dizi ilk sezon yayınlandığında iptal edilmişti fakat daha sonra fanlarının yoğun isteği üzerine ikinci sezon da çekilmişti. Bunu da küçük bir bilgi olarak sizlere hatırlatayım. Aslına bakarsanız bu dizi buram buram Stephen King kokuyor arkadaşlar. Stephen King romanlarını benim gibi çok seven biriyseniz bu diziye kesinlikle bayılacaksınız. Ethan Burke adlı bir ajan bir gün bir gizemli bir kasabada gözlerini açıyor ve o kasabada bazı enteresan olaylar dönüyor. Yani bu diziyle alakalı aslına bakarsanız ne söylersem söyleyeyim spoiler'a girecek. O yüzden çok bir şey söyleyemiyorum. Böyle gizemli dizilerden hoşlanıyorsanız, mesela Lost seviyorsanız bunu da çok çok seveceğinize eminim. Bu arada dizinin yönetmeni de efsane yönetmenlerden bir tanesi. Aslında efsane başlayıp kariyerine gitgide düşüşe geçti fakat Wayward Pines ayrı bir parantez içinde değerlendirilebilir. M. Night Shyamalan. Evet, bilim kurgu severler bu diziyi kaçırmasın arkadaşlar. İkinci önereceğim dizi ise benim bilim kurgu listemdeki en üst sırada bulunan dizi. Person of Interest. Person of Interest dizisini benim dönemimdekiler zamanında C N B C'de izlemişti. C N B C'yi hiç bilmeyen arkadaşlar bile vardır eminim ki. C N B C zamanının bizim dizi platformumuzda aslında arkadaşlar. Televizyonda en kaliteli yabancı dizileri izlediğimiz bir kanaldı. Maalesef kapandı. Zaten şu andaki İçinde bulunduğumuz dijital dünyada çok fazla da izlenmezdi sanırım. Biz televizyonda izlerken her hafta merakla bir sonraki bölümü beklerdik. Yani hafta hafta sezonlarca böyle izlemiştik dizileri. Şimdi Netflix'i açıyoruz, bir sezonu tak diye hepsini bir anda izliyoruz. Her neyse, lafı dağıtmayayım. Bu dizinin yönetmenliğini, ana yönetmenliğini J J Abrams yapıyor arkadaşlar. Ayrıca senaryosunda Christopher Nolan'ın kardeşi ve Christopher Nolan'ın da filmlerini birlikte yazdığı Jonathan Nolan yazıyor. Jonathan Nolan ve J J Abrams'ın Person of Interest'ten bir sonraki işi ise şu anda günümüzün en iyi dizilerinden olan Westworld. Bunu da hatırlatayım. Yani Person of Interest gerçekten zamanın ötesinde çok iyi bir bilim kurgu dizisi. Hikayesine gelirsek de Harold Finch diye bir bilgisayar mühendisi var ve bu bir yazılım geliştiriyor. Bu yazılım bir yapay zeka ve bu yapay zeka ile birlikte dünyadaki suçlar işlenmeden o suça karışacak kişiler bulunuyor ve o suçun işlenmesi engellenmeye çalışıyor. Biraz bu yönüyle Minority Report havası var biliyorum ama o kadar bilim kurgu değil. Gayet olabilecek bir bilim kurgu aslında günümüzde. Harold Finch de bu suçları önlemek adına eski bir askerle çalışıyor. Gerçekten de senaryosu muhteşem, aksiyonu bol bir bilim kurgu aksiyon dizisi. İzlediğim en komik, en sıra dışı ve en absürt dizilerden bir tanesine geldi sıra. Man Seeking Woman. Kadın erkek ilişkilerine dair birçok dizi izlemişizdir hepimiz. Fakat bu bambaşka bir yönüyle ele alıyor bu konuyu. İnanılmaz absürt. Yani bu diziyi ya benim gibi çok seversiniz ya da nefret edersiniz. Tamamen sizin espri anlayışınıza bağlı aslında. Yani burada olumsuz bir şey demiyorum. Absürt sevmiyor olabilirsiniz. Fakat ben absürt işlere bayılıyorum arkadaşlar. Şöyle diyeyim size, Leyla ile Mecnun absürtlüğünün üzerine on koyun, o kadar absürt ve dizi kendi içerisinde o kadar yediriyor ki bunu. Yani izlerken aslında püf, ne saçma dizi lan bu demiyorsunuz. Büyük bir keyifle izliyorsunuz. Ben gerçekten kahkahalar atarak izlemiştim. Hatta Man Seeking Woman dizisinin tüm bölümlerini ikişer ya da üçer kez izlemiş olabilirim. Sıradaki dizimiz yine bir komedi dizisi arkadaşlar. Kısacık bölümlerden oluşuyor ve inanılmaz tempolu, çok zekice esprilere sahip bir dizi. Zaten dizi de adını geçtiği yerden alıyor. Yani Silikon Vadisi'nden alıyor. Dizimizin adı Silicon Valley. Çok başarılı bir yazılımcı olan Richard Hendricks bir program geliştiriyor. Bu bir sıkıştırma programı. WinZip, WinRAR gibi düşünün. Fakat dosyaları çok muazzam boyutlarda sıkıştırıyor ve bu yazdığı programla kendi bir şirket kurma yolunda ilerliyor ve bu yolda ilerlerken de takım arkadaşları buluyor kendisine. Bu takım arkadaşlarıyla yaşadığı olaylar, yatırımcılarla yaşadığı olaylara dair çok komik bölümler var. Eğer sizler de bu tarz dizilerden hoşlanıyorsanız kesinlikle benim gibi çok seveceksinizdir. Evet, şimdi sıradaki dizimiz ise arkadaşlar benim tüm dizi tarihimde, daha doğrusu benim izlediğim diziler arasında birinci sıradaki dizi. Yani birçoğunuz ya bırak bu da en iyi dizi olur mu diyebilirsiniz. Birçoğunuz da hak vereceksiniz. İzleyenler için diyorum tabii ki. İzlemediyseniz çok ama çok şey kaçırıyorsunuz. Aksiyonun dibine vuran, temposu asla düşmeyen yirmi dört. Evet, yirmi dört arkadaşlar efsane bir dizi gerçekten. Yani ben bazı bölümleri böyle ayakta maç izler gibi izlediğim olmuştu. Hiç abartmıyorum, gerçekten öyle. Sizler de izlediğinizde anlayacaksınız. Yani açın dizinin ilk iki üç bölümünü izleyin. Sadece bunu diyorum. Sonra bırakamayacaksınız. Bağımlısı olacaksınız. Hatta böyle ilk kapanmaya gittiğimiz zamanlarda annemle babamı açmıştım ve Bütün bir diziyi günlerce izlediler, aralık bile vermeden hastası oldular. Annem böyle diyor ki oğlum yok mu bu dizinin devamı? Ama maalesef bitti. Zaten bayağı bir sezonu var. Bir de yeni yirmi dört çekilmişti ama çok kötü, onu kesinlikle tavsiye etmem. Zaten onda Kiefer Sutherland oynamıyordu. Bu arada Kiefer Sutherland demişken de efsane bir karakter yaratıyor bu dizide. Jack Bauer. Jack Bauer karakteri dizi tarihinin en favori, en ünlü karakterlerinden bir tanesi. Zaten izleyince sizler de anlayacaksınız neden efsane olduğunu. Dizinin en büyük özelliği ise gerçek zamanlı geçmesi. Yani yirmi dört saatte geçiyor. Her sezon yirmi dört bölümden oluşuyor ve her bölüm dizideki gerçek zamanlı bir saati temsil ediyor. Yani bir gün içerisinde yaşanan olayları anlatıyorlar. Dolayısıyla da dizinin temposu oldukça yüksek arkadaşlar. Özellikle bir aksiyon severseniz ve hala yirmi dört izlemediyseniz çok ama çok şey kaçırıyorsunuz diyebilirim. Hapishane dizisi deyince aklınıza ilk olarak hangi dizi geliyor? Birçoğumuzun aklında eminim ki Prison Break geliyordur. Evet, Prison Break mükemmel bir dizi, inanılmaz tempolu bir dizi. Bütün sezonları saymıyorum tabii ki. Özellikle ilk sezonu. Fakat yine benim dönemimdeki birine sorarsanız izlediğin en iyi hapishane dizisi hangisi diye muhtemelen benim verdiğim cevap verecektir. Oz. Oz arkadaşlar şimdiye kadar izlediğim en sert dizi diyebilirim. O yüzden bunu en baştan söylüyorum. Herkese uygun değil. Gerçekten çok şiddetli ve çok sert sahneler var. Zamanında Sine beşte izlemiştik biz. Yine hafta hafta bekleyerek izlerdik. Şimdi açtığınızda görüntü kalitesi size çok kötü gelecektir. Hatta on altıya dokuz değil dörde üç çekilmiş bir dizi. Fakat bu sizi diziden soğutmasın lütfen. Kesinlikle bir başlayın, izleyin. Daha sonra zaten çok seveceksiniz. Görüntü kalitesine hiç bakmayacaksınız bile. Çünkü inanılmaz bir konusu, inanılmaz bir senaryosu var. Oswald State Correctional Facility, kısaca Oz adlı bir hapishanede geçiyor olaylarımız. Ve bu hapishanede farklı ırklardan, farklı dini görüşlerden, farklı cinsel tercihlerden birçok farklı grup, daha doğrusu farklı çete bulunuyor. Bu çeteler arasında yaşanan şiddeti olabildiğince gerçekliğiyle yüzünüze çarpıyor arkadaşlar. Muazzam bir dizi. İnsanlık tarihinin en büyük ve en kanlı savaşlarından bir tanesi bildiğiniz gibi İkinci Dünya Savaşı. İkinci Dünya Savaşı hem sinema hem dizi hem oyun hem kitap tarihinde inanılmaz bir malzeme vermişti. Ve özellikle de bir dönem İkinci Dünya Savaşı ile alakalı oyunlar, diziler, filmler inanılmaz popüler olmuştu bildiğiniz gibi. Özellikle Er Ryan'ı Kurtarmak dönemi hatırlıyorsanız, hatta İkinci Dünya Savaşı filmi deyince aklımıza ilk gelen film de Er Ryan'ı Kurtarmak olur Spielberg'ün ve başrolünde de Tom Hanks'in oynadığı film. Ha bu arada parantez açıyorum, hala izlemeyen varsa mutlaka izlemeli tabii ki. Ki sanmıyorum izlemeyen olduğunu. Her neyse, şimdiki dizimiz ise dizi tarihinin en iyi İkinci Dünya Savaşı dizisi olan Band of Brothers arkadaşlar. Bu bir on bölümlük mini dizi ve yapımcıları da Steven Spielberg ile Tom Hanks. Yani Er Ryan'ı Kurtarmak'taki ekip Band of Brothers yaptı daha sonra. Yapıldığı tarihte yüz yirmi milyon dolarla şimdiye kadar yapılmış en yüksek bütçeli işti ki şimdi bile en yüksek bütçeli işlerden bir tanesi. Çünkü gerçekten muazzam savaş sahnelerine, inanılmaz görsel ve özel efektlere sahip bir dizi. Havacı bir bölüğün başından geçen olaylar anlatılıyor arkadaşlar. Normandiya çıkarmasından önce başlıyor olaylar ve on bölüm içerisinde hem askerlerin kendi arasındaki duygusal ilişkiler, hem komutanlarıyla yaşadıkları, hem savaşın getirdiği psikoloji gerçekten de çok iyi anlatılmış. Birçok izlediğimiz Amerikan filmdeki propagandayı burada görmüyoruz. O yüzden de çok objektif bir şekilde anlatıldığı için Band of Brothers efsaneler arasında yerini alıyor. Bu arada ben bu videoyu çekmeden hemen bir gün önce yeni bir haber düştü sitelere. Band of Brothers'ın yenisi çekiliyor diye, daha doğrusu devamı niteliğindeki Masters of Air dizisi çekimlerine hatta başlamak üzereymiş. Onu da büyük bir merakla bekliyorum gerçekten. Yine yapımcı koltuğunda Steven Spielberg'le Tom Hanks oturuyormuş. Hala izlemediyseniz bu ikinci sezonu gelmeden önce Band of Brothers'ı mutlaka izleyin derim. Geldik sekizinci ve son dizi önerime. Özellikle ben Kuzey Avrupa polisiye filmlerine gerçekten bayılıyorum. Zaten böyle İsveç, Norveç, Danimarka gibi ülkeler atmosferi gereği doğal bir plato oluşturuyor bu tarz filmlere ve dizilere. Şimdi önereceğim dizi de İsveç, Danimarka yapımı bir polisiye dizi olan bron broen. Bron broen ne anlama geliyor peki? Birisi İsveç, birisi de Danimarka dilinde köprü anlamına geliyor arkadaşlar. Dizimizin konusu İsveç ve Danimarka'yı birbirine bağlayan bir köprüde bir cinayet işleniyor ve cesedin yarısı İsveç tarafında, yarısı da Danimarka tarafında. Dolayısıyla bu cinayet iki tarafında polislerini ilgilendiriyor ve İsveç ve Danimarka polisi bu işte birlikte çalışıyorlar. Diziyi bu kadar iyi yapan özelliklerin başında yine yirmi dörtte olduğu gibi bazı dizilerde karakterler ön plana çıkıyor mesela arkadaşlar. Bu dizide de işte Sofia Helen'ın canlandırdığı Saga Noren karakteri gerçekten muazzam bir karakter. İzlediğinizde bu karakterin hastası olacaksınız ve repliklerini sürekli tekrarlayacaksınız, emin olun bundan. Tabii ki orijinal diziyi orijinal dilinde izlerseniz. Bu arada ona da bir parantez açayım. Dizinin birçok farklı ülkede yeniden çevrimi var. Siz orijinal olanı İsveç Danimarka versiyonunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Her neyse, Saga Noren karakterine gelelim tekrar. Bu karakter son derece zeki, soğukkanlı, analizci ve realist bir dedektif. Böyle ağzına geleni pat diye söyleyen, hiçbir şeyden çekinmeyen müthiş bir karakter. Saga Noren'in yanındaki polisler sezondan sezona değişiyor. Onu da söyleyeyim. Fakat her biri gerçekten çok orijinal karakterler ve çok iyi oyunculuklar var. İyi bir seri katil hikayesi izlemek istiyorsanız, harika bir polisiye izlemek istiyorsanız Bron Broen'i kesinlikle tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Umarım bu öneriler hoşunuza gitmiştir. Eğer içlerinde izledikleriniz varsa lütfen yorumlayın. Yorum kısmına sizler de görüşlerinizi belirtin. Eğer bu dizilerin dışında eskiden yayınlanmış ve bitmiş çok iyi diziler öneriyorsanız onları da yorum kısmına yazarsanız hepimiz yararlanabiliriz bundan. Ayrıca yine böyle dizi ve film önerilerimin devamını istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu önerileri YouTube'da yapıyorum ama Instagram'da sürekli izlediğim dizileri ve filmleri öneriyorum. Özellikle story kısmında bunları öne çıkarılanlar kısmına da koydum. Instagram'dan takip ederek de bu önerileri anında görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.